Tango Charlie 3 Echo Charlie, Tango Charlie 3 Echo Charlie contest. CQ contest, CQ contest, Tango Charlie 3 Echo Charlie, Tango Charlie 3 Echo Charlie contest. CQ contest, CQ contest, Tango Charlie 3 Echo Charlie, Tango Charlie 3 Echo Charlie contest. 4 Delta Romeo, burası Tango Charlie 3 Echo Charlie, sinyal raporunuz 59, sıra numaranız 11. Teşekkürler. Tango Charlie 3 Echo Charlie, Tango Charlie 3 Echo Charlie contest. CQ contest, CQ contest, Tango Charlie 3 Echo Charlie, Tango Charlie 3 Echo Charlie contest. CQ contest, CQ contest, Tango Charlie 3 Echo Charlie, Tango Charlie 3 Echo Charlie contest.
5 Temmuz Cumartesi saat 15.50'de bu kayıt yapıldı.
Tango Charlie 3 Echo Charlie, sinyal raporunuz 59, sıra numaranız 16, sıra numaranız 16. Burası Kilo Mike 38 Foxtrot Papa, Kilo Mike 38 Foxtrot Papa. Teşekkürler, selamlar, herkese kolay gelsin. 73.
Evet, sıra numaranız 41. Bizim lokasyon Kilo Mike 38 Foxtrot Papa. Evet, İzmir'de misiniz? Tamamdır. Kesme 3 olarak kaydettim. İyi çalışmalar, kolay gelsin. QSL, QSL, my locator is Kilo Mike 38 Foxtrot Papa. Your number is 42. QSL. Thank you. Tango Charlie 1 Echo Charlie, Tango Charlie 3 Echo Charlie. Tango Charlie 1 Echo Charlie, Tango Charlie 3 Echo Charlie. Tango Alfa 3 Bravo Echo, Tango Charlie 3 Echo Charlie. Evet Can abim. Tamamdır. Lokasyonunu biliyor musun abi? Teşekkürler. Sıra numaran 43 433 500 KSY. Tango Alfa 2 Echo Romeo Charlie, Tango Charlie 3 Echo Charlie. Tango Alfa 2 Echo Romeo Charlie, Tango Charlie 3 Echo Charlie. Tango Alfa 2 Echo Romeo Charlie, Tango Charlie 3 Echo Charlie.